Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte lol bebek açacağız. Bu lol bebeğimizin saçları yumuşacık, muhteşem bir lol bebek. Hadi bakalım. Çıtlatamadım. Aa, değişik bir katman çıktı. Ve ne diyor?
Ne diyor? Ee, color me.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne demek?
Bilmiyorum ki tatlım.
Ee, anne İngilizce bilmiyor musun?
Ben bunu bilmiyorum. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Ben de çok sabırsızlıkla bekliyorum.
Fermuar ne? Fermuar ne? Ay, fermuar nerede?
Aç bakalım.
Açamadım anne.
Fermuarı gizlidir. Bak bakalım.
Nerede ya? He buldum buldum. Gerçekten de gizli anne. Sen buldun, burada varmış bir fermuar. Ana hemen çıktı arkadaşlar. Bunu çok merak ettim. Değişik. Çok değişik. Yoksa aynı bebek mi çıkacak? Çok merak ettim. Ana bu şifreli mişreli mi? Bir de arkadaşlar haberiniz olsun. Ee, şöyle bir şey çıktı ve aynı eşyalar çıkmış olabilir gerçekten. Çok değişik.
Ne çıktığını bilmiyoruz.
Evet, ben de bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Bir de ben ilk defa lol bebek videosu çekiyorum. İlk defa lol bebeğim olacak. Bakıyorum.
İlk defa mı? İki tane daha almıştık.
Evet ama onlar...
Onlar küçüktü, evet.
Evet. Küçüktü. Bir de ben büyüklerini istiyordum. Ay pe... Ana bebeğin kafası kopmuş. Böyle bir şey koy koymuşlar. Burada da kıyafeti var. Ne kadar değişik bir kıyafeti arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Hmm.
Saçının peru.
Sen sanırım onu kendin tasarlayacaksın.
Nasıl yani? Kendim mi tasarlayacağım? Evet arkadaşlar saçı yumuşacık dedim. Ve yumuşacık bir saçı var. Ben de çok merak ettim. Hemen şu videosunu takıyorum arkadaşlar ve listeye bakıyoruz. Listeden bakalım hangi bebek çıkacak. Evet arkadaşlar. Bakalım şimdi şunu takalım. Uy, takamadım. Anneciğim takar mısın?
Ben yemek yiyorum, ellerim çok yağlı. Sanırım bu görev sana düşüyor.
<laughs> Arkadaşlar çok zor bu.
Tatlım.
Hmm, takamıyor.
Takarsın.
Takamıyorum.
Bir tane bebek çıktı kocaman kutudan.
Evet.
Biz o kadar parayı buna mı verdik? Sanırım öyle.
Anne zaten her lol bebeklerde bir tane bebek çıkıyor. Hemen bakıyorum ya.
Hmm.
Hemen bakıyorum, çok değişik bir şeydi. Anne, bizimkinin kıyafetinin böyle olması lazım. Böyle olması lazım ama niye böyle çıktı? Kıyafeti miyafeti yok.
Kızım o kıyafet baksana. O yeşil olan. Evet bak bacakları kolları var. Onu giydireceksin üstüne. Dalgıç kıyafeti gibi bir şey.
Anne ne olur şunu bir ya.
Kızım ellerim çok yağlı, tamam. Ellerimi yıkıyorum.
Yok be. Şunları da merak ettim arkadaşlar. Bunlar ne? Arkadaşlar bilenler varsa söyleyin. Ana bu ne ya?
Kızım bu anneanne. Çekil bakalım. Ellerimi de yıkadım. Ya ben o kadar parayı buna verdiğimizin hala şokundayım. Hala şok geçiriyorum.
Ben de. Ben de. Ben de şoktayım. Beni de sayın.
Al bakalım. Gerisini kendin halledersin çünkü ben yemek yemeye devam edeceğim. Yemeğimin soğumaması lazım.
Tamam. Ondan sonra ben yiyeceğim.
Tamam gerisini halledelim. Hadi.
Evet.
Şunları giydirirsin artık. Bak böyle giydiriliyor.
Evet.
Dalgıç kıyafeti gibi.
Dalgıç kıyafeti gibi bir şey bir şey. Bunun bir aparatı falan olması lazım. Evet. Aparat dediğimiz şuradaymış. Arkadaşlar hemen şunu takıyorum. Neyse takmayayım. Bebeğimizi giydirelim arkadaşlar. Bebeğimizin ismini de arkadaşlar okumaya çalışacağım sizlere.
Bence şunu da göster.
Neyi? Evet arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Çok değişik görünüyor. Hemen kıyafetini giydiriyorum. Ay.
Uzay mekiği gibi, elbise dolabı gibi bir şey olacak onun herhalde o.
Evet ben buraya aldığım bütün bebekleri artık koyabilirim yani. Koleksiyonum olur. Hatıramız bu da arkadaşlar. İlk lol bebek açış. Ee, dalgıç bu. Dalgıç gibi bir şey ya. <laughs> Sultuyla konuşuyorum. Annem beni duymasın diye. Evet şöyle giydiriyorum. Hadi uzat.
Biraz yakın çekim yapalım sana.
Evet yakın çekim zamanı. Evet, evet. Evet arkadaşlar şöyle bir görüntü oldu. Kıyafetini giydiriyorsunuz diye yakından bakın. La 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 ben çöpü çöpü çöpüyüm.
<laughs>
<laughs> Paketini açıyoruz arkadaşlar. Bir tane paket. Evet.
Berrak kardeşlerin olmadan geçen zaman nasıl geçiyor?
Çok güzel vallahi kurtuldum.
<laughs> Neden?
Eh, Elif olsaydı şu an lol bebeğim çalardı.
Ne derdi?
O benim, ee, o benim, bana verdi.
Oradan Kaan çıkardı değil mi?
Evet.
Yok derdi, o benim derdi. <laughs>
Bu değişik bir şey. Bir tane daha bir şey çıktı. Anne. Bir sivit.
Bakayım. Kollarına falan mı takıyorsun?
Aa anne bu gerçek tişörtü. Bu anne gizemli macera tişörtü. Bu aslında gerçek tişörtü arkadaşlar.
Senden bir şey rica ediyorum Berrak.
Ne oldu anneciğim?
Aydan ne kadar güzel saklıyordu değil mi lol bebeklerini?
Evet arkadaş.
Sen de öyle saklamalısın.
Evet arkadaşlar. Biz bugün gezmeye gittik. Orada benim arkadaşım var. Onun ablasının ismi Aydanur. Bana lol bebeklerini gösterdi. İki tane lol bebeği var. Ve onları çok güzel saklıyor. Gerçekten de ben de öyle olmayı çok istiyorum. Az oyuncak olmanın sahibi bizimki çok oyuncak. Evet.
Senin de Barbie koleksiyonun var.
Evet ama hiç koleksiyon sayılmaz.
Nasıl sayılmaz? Hemen veriyorum.
<laughs> Teşekkürler. Tacı ne kadar güzelmiş anne, baksana. Bu niye?
İstersen videoyu bitirelim mi?
Anne şunları bir ayarlayalım. Hemen bitireyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bebeğimizin ismini hemen annem okusun. Anneme şöyle gösterip geliyorum.
Bu muymuş çıkan? Hayır bu değil.
Bu. Bu.
Dar Daring Diva.
Daring Diva.
Hmm. Ha saçlarından diyorsun. Tamam. Tamam evet. Daring Diva.
Daring Diva'ymış arkadaşlar ismi. Daring Diva. Seni çok seviyorum.
Ailemize hoş geldin.
Evet, seni de lo, seni de koleksiyona soktum. Canım benim. Anne özelliğine bakabilir miyim? Evet arkadaşlar özellik. Evet. Bakıyorum, bakıyorum. Özelliğimiz neymiş? Bebeğimiz ee, altına yapabiliyor, ağlayabiliyor ve gözünden yaş akabiliyormuş.
Öyle mi yazıyor?
Evet, böyle <laughs> şekiller var anne.
Hmm.
Bakalım bizimki nadir mi?
Bence çok uzun oldu bu video. Durduralım bak.
Anne dur, nadir mi diye bakıyorum. Evet, nadirmiş. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirmemiz lazım. Evet arkadaşlar eğer bu videoyu sevdiyseniz yorumların altına yazın.
<laughs>
Ba- bakalım başka lol bebek açmamızı istiyor musunuz?
Lütfen istemesinler.
Görüşürüz.
Çok pahalı.
Evet arkadaşlar buralarda çok pahalı. Bunu yetmiş beş liraya aldık. Bunun yetmiş beş işte.
Bu yetmiş beşe. Kızım küçükleri öyle. Bu büyük kutu iki yüz lira. Tamam mı?
Yo. Ha.
iki yüz bu.
Anladım anne. Ben orada şey gördüm. Diğeri öyleydi. Bizim şeye gittiğimiz.
Küçükler anneciğim o. Tamam mı?
Evet o.
Küçükler.
Onlar küçükleri böyleydi.
Biz büyük kutu aldık ya tatlım.
Ben karıştırdım anne. Bir onu izledim, bir onu izledim. Karıştırdım kafayı.
Tamam tatlım. Hadi şimdi arkadaşlarına veda et. Yemeğimizi yiyelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Eğer başka video...
Görüşürüz Berrak. <laughs> Eğer...
Eh, konuştu.
Evet, ben sizin ailenize katıldım. Bana zarar verme. Benim eşyalarımı kaybetme ve beni koru.
Seni koruyacağım.
<laughs> Berrak şimdi tokat diye niye kaydın kızım? <laughs> Hadi herkese iyi akşamlar. Başka başka bir <laughs> başka videolarda görüşmek üzere.
Meleke'ye buradan selamlar. Kanalını takip ediyorum. Hoşçakalın.